Evet, bu güzel anlamlı şiirimiz benden en değerli Mehmet abiden Sercan abime armağan olsun. Ben deliyim, yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde, denizin ortasında küçücük bir adayım. Yüzme bilmem. Yüreğimi bir yerlere bırakmışım. Sercan abi, bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapamışım, üstüme sürgünleri beynime çekmişim. Ey sabreden Mehmet Kaya, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim ama çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Ben sonların başladığı yerden başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim yani. Bir istasyondan hep bir istasyona, aynı rayların üzerindeyim. Yine bir şiir okuyasım var. Geceler anlar benim nasıl bir olduğumu. Bir sebepten dolayı da ağlayasım var. Ne zaman gülmeye kalksam güldüğüme pişman ettiler. Ben dostluklara çok önem vermiş biriydim, sırtımdan vuran vurana. Dayanamam. Yine ağlayasım var.